E sen kariyerin adına özel sektör, sektörde mi çalışmayı tercih ederdin yoksa kamu alanında mı?
Ya, kamu daha farklı tabii. Yani hayat garantisi var. O kadar.
Özel sektör?
Özel sektör tabii geliri iyiyse olabilir.
Özel sektörde risk çok ama kamu sektöründe yani hiç olmazsa bir aylık gelirim falan ıvır zıvır, bunlarda daha çok şeylerim var, özelliklerim var. Onun için tabii ki kamu yani.
Kamuda.
Neden?
Ne bileyim, sırtını devlete dayarsın. <laughs> Bu şekilde e, garantilersin yani kendini.
Garantiler.
Kamuda çalışmak isterdim. E, özel bir sektör- sektörde çalışmak isterdim tabii ki de.
Neden? Değiştirdin hemen.
Evet, e, değiştirmemin nedeni özel bir sektör ayrı, kamu ayrı. Çünkü özel bir sektörün adı var. Sonuçta özel bir sektör. E, yani e, daha rahat kariyer yapılır.
Daha rahat mı kariyer yapıyorum diyorsun?
Çünkü özel olduğu için. Yani kamuda bir şey bul- bulunmaz diye düşünüyorum yani.
Özel sektörü seçerdim çünkü hani bir garantim olurdu hayatla ilgili. Yani
Özel sektörde garantin olacağına inanıyor musun?
evet, niye olmasın?
Hani bazı insanların düşünceleri vardır işte aman sırtımı devlete dayayayım da nasıl olsa garanti memur oldum falan diye.
Devlete güvenerek yaşamaktansa kendi çabamla yaşayayım daha iyi.
Ben özel sektörde çalışmayı tercih ederdim.
Neden?
Yani özel sektörün e, daha çok getirisi olduğunu düşünüyorum. Devlette belli sonuçta her şey. Memurluk adı üstünde.
Yani getiri yönünde maddi yönden mi yoksa mevki yönünden mi?
Hem maddi hem maddi yönden hem de mevki de açıkçası.
Devlet <laughs> yok, özel sektörde yükselme imkanı daha yüksek devlete göre.
Özel sektörde.
Bir sebebi vardır mutlaka.
Yani devlete girmek için yukarılarda bir tanıdığımızın olması gerekiyor. O da bizde mevcut olmadığı için özel sektörü tercih ediyorum.
Ben şu anda özel sektördeyim. Özel sektörde çalışmayı kabul ederim. Çünkü kamuda torpilin daha çok olduğuna inanıyorum. Yani özel sektörde olduğuna inanmıyorum. Çünkü özel sektörde zaten özel sektör yani şey ister, kalifiye insan ister, kaliteli insan ister. Kamuda öyle bir şey yoktur. Kamuda nedir? Ee, tek düze bir durum vardır. Yani orada insanların yeteneğinin pek ortaya çıktığına inanmıyorum. Yani verimliliğin ölçüldüğüne inanmıyorum. Değerlendirildiğine inanmıyorum. Özel sektör daha çok bunları değerlendiriyor. Ee, İşte kariyer çalışmaları yaptırıyor. İnsan kaynakları ile ilgili çalışmalar yapıyor. Özel sektör eğitimler veriyor. Ha, bu yüzden bence özel sektör daha verimli, daha iyi.
Ya tabii ki özel sektör. Sonucunda birincisi tabii ki yani yani verilen maaş.
Yani sunulan imkanlar. Mesela devlet sektöründe o kadar iyi imkanlar sunulmuyor ama özel sektörde daha iyi imkanlar var. Ama kesin olarak hani krizlerden etkilenmeyecek olanlar için de hani her zaman devlet daha iyi gibi görünüyor, garanti gibi görünüyor. Sonuçta özel sektör sana herhangi bir krize ma- maaşını geciktirebiliyor ama devlet geciktirmiyor, direkt getiriyor yani.
Evet Heves Bey, V T R'yi birlikte izledik. Kariyer gelişimi deyince gençlerimizin değişik düşünceleri var. Birlikte izlediğimiz üzere, geçen hafta da bunu izlemiştik. Bir eğitimci gözüyle olaya bakmıştık. Şimdi bir iş adamı gözüyle, hem de özel sektör temsilcisi bir iş adamı gözüyle bakacağız. Diyorlar ki devlete girerim, devlet kriz şu bu bilmez. Benim her ay başında maaşımı öder. Ben orada iş gelirse yaparım, iş gelmezse idare ederim. Bu şekilde giderim diyor kimisi. Kimisi de diyor ki hayır, ben yükselmek istiyorum. Daha iyi yaşam koşullarına sahip olmak istiyorum. Bunun için çalışırım, çabalarım ve özel sektörde bu harcadığım çabanın karşılığını daha iyi bir şekilde bulabilirim. Şimdi siz bir özel sektör temsilcisisiniz ama devlette de epey bir iş yaptınız. Oradaki insanları da, bürokratları da tanıyorsunuz. Onların da içerisinde çok üst düzeylere gelmiş, gerçekten inanılmaz başarılar gerçekleştirmiş ve devlete yararlı işler yapmış olan birçok örnek var. Peki siz şimdiki kimliğinizden bir şöyle dışarıya çıkın. Bir yirmi beş sene öncesine dönelim. Yeni mezun oldunuz ve iş bakıyorsunuz. Özel sektörü mü tercih edersiniz, devlet sektörünü mü tercih edersiniz?
Şimdi tabii e, zor bir soru. Bir kimliği çıkarmak, e, üstümdeki kimliği çıkarmak her ne kadar e, becerebileceğim bir iştir, ondan emin değilim. İkincisi, yirmi beş sene öncesine döndünüz. E, gene yirmi beş sene, sene öncesiyle şimdiki durum, piyasa şartları, her şey çok farklı, çok değişik. Ama gene de bir benzerlik vardı. Gene benim fikrimi soracak olursanız, geldiğim yola bakarsanız her zaman özel sektörü tercih etmişimdir. Bu niye diye sorarsanız onu da söylerim. Ben bir kere ben de bir memur çocuğuyum. Benim dedem de babam da e, devlet memuruydu. Memurluktan emekli oldular. Emekli memurlardı. Ama ablam e, mezun olduktan sonra doktor olarak o da bir devlet memuru statüsünde hastanede e, çalıştı. Ama daha sonra onun küçükleri abim ve ben hepimiz bir şekilde özel sektöre geçtik. Bu tamamen hani bir içgüdüsel bir olay diyeceğim. Çünkü evden bize hiçbir zaman bir devlet memuru ol ya da e, özel sektöre geç diye bir baskı yok idi. Ancak şunu söylemek istiyorum. Temin de siz çok iyi açıkladınız. Devlet memuru olma isteği e, iş garantisinden, gelecek e, kaygılarından uzak bir e, düşünceden kaynaklanıyor. Bunu da haklı görüyorum. Çok mantıklı görüyorum. Tamam, ben devlet memuru olayım, hele bir gireyim. Ondan sonra hani krizden etkilenmem, işten atılmam çok daha zordur. Ee, nasıl emekliliği var. Çok büyük e, paralar kazanmam ama benim geleceğim garanti altına alınır düşüncesi bugünkü şartlarda kabul edilebilecek bir düşünce. Ancak ben şunu söylemek isterim öyle düşünen arkadaşlara. Artık gittikçe de böyle devlet memurluğunda düşündükleri garanti kalacağını hiç sanmıyorum. Yani çalışmadan para alabilme e, durumu yok olmakta, olacaktır da. Bugün çoğu devlet kuruluşları, kitlerimiz satılıyor. Satıldıktan sonra özel sektöre geçtikten sonra, ki bunun örneklerini de biliyoruz. Oralarda da hiçbir arkadaşımız de, daha önce düşündükleri garantiyi göremiyor. Hepsi korkmaya başlıyor, işten olur muyum diye. E, bu nedenle devletteki güvence e, fikri biraz e, azalıyor.
Peki
Bu nedenle değil.
bunda sözleşmeli eleman statüsüne geçiş, devletin de temel olarak artık e, sürekli kadro yerine sözleşmeli.
Mentalitesine geçiş.
Evet.
E, tabii tabii işte söylemek istediğim o. Yani daha sonra bundan belki bir on sene sonra, yirmi beş sene sonra zaten bu ayrım da olmayacak. Belki ücretler eşitlenecek. Belki de devletteki bu güvence diye düşündüğümüz olay tamamen ortadan kalkacak. Yani özel sektöre dönüşecek. Bu nedenle benim bugünkü genç arkadaşlardan tamam bir güvence beklemeniz mantıklı görmekle beraber şayet devlet kademelerinde e, bürokrat olarak üst düzeyleri hedeflemiyorsanız, e, bir ne bileyim müsteşarlığa kadar giden daha üst düzeyleri e, önemsemiyor musunuz? Devlet o kadar güvenceli değil. Ancak kendinize güveniyorsanız, çalışırım diyorsanız ben her zaman için özel sektörü, özel sektörü çalıştığınız zaman daha artısını, avantajlarını elde edeceğinize inanıyorum. Çünkü devlette daha hantal bir yapıya sahip olduğu için devlette e, ahbap çavuş ilişkileri diyeyim ona ya da bir takım başka ilişkilerin başarının önüne geçtiği için oralarda çalışkan adamların yükselmesi biraz zor olacaktır. Orada huzursuzluk yaratacaktır, insanı pasifize edecektir. Ancak özel sektörde çalışırsanız mutlak surette başarırsınız. Ee, onun da karşılığını alırsınız, hakkını alırsınız. Bu nedenle benim genç arkadaşlarıma tavsiyem, E, kendilerine güveniyorlarsa devlet sektörü tamam olabilir ama özel sektörde e, şanslarını aramalarıdır.
Zaten sosyal devletin en önemli üç tane görevi güvenlik, sağlık ve eğitim hizmetlerini vermek. Biz sağlık ve eğitim hizmetlerine baktığımızda Türkiye'nin geleceğine dair çok önemli işaretler görüyoruz. Devlet bu tip işleri dışarıya yaptırma, yani kullanılan terimiyle outsourcing yolunda önemli bir ilerleme kaydediyor. Bu hizmetleri genelde kendi üzerinde tutmaktansa özel teşebbüslere yer alacak, yer açacak şekilde dışarıya doğru yönlendirmeye başladı. Hatta bu konuda iç sermaye mi, dış sermaye mi diye bir takım tartışmalar ve tereddütler yer aldığını gazetelerden, medyadan izliyoruz. Peki siz genç arkadaşlarımıza özel sektörde daha çabuk yol alabileceklerini, eğer gayret ederlerse, azimli çalışırlarsa, sebat edip, işlerini severek sebat edip o konuda ilerlemek üzere gayret sarf ederlerse daha çabuk kariyer hedeflerine ulaşabileceklerini söylediniz.
İşlerini severlerse. İnanıyorum, evet.
Temel olarak bir, iki, üç, dört diye sıralasak, birinci yere işinizi sevin dediniz. İkinciye koyacağınız tavsiye ne olur? Çok çalışın.
Evet.
Arkasından neleri getirirsiniz?
Gene bizim e, şirket değerlerini öne alacağım. Bir kere insanı sevin diyeceğim.
Evet.
Yani bu çünkü her ne işe girerse girsin orada ilişkide olduğu yan, yatay, üst, amir, alt, e, müşteri e, ilişkileri olsun. Hep sonuçta insana dayanıyor. Bu insanlarla ilişkilerini geliştirmesi başarı için şart. Bu geliştirme de ancak sevgiyle olabilecek bir şey. Bir kere insan faktörünü, insanı sevmiş olması şart. Benim şirketlerimde özellikle bunu vurgulamak istiyorum ben.
Evet. Ardına eklememiz gerekirse,
Ee, çalışmayı koyduktan sonra e, araştırmaya, kendini geliştirmeye yönelmesi gerekir kişinin. Yani elindeki mevcutla, e, hani biz do it man deriz, verilen e, görevi yapmak, sadece yapmak değil, o tamam, o, o olmazsa olmaz bir şey ama onun yanı sıra kendini geliştirmek için verilen görevi nasıl daha iyi yaparım, onu nasıl daha iyi geliştiririm gibi bir araştırma içinde, kendini geliştirme içinde bulunması lazım.
E, bunun içinde dediğiniz gibi sosyallik gerekiyor. Teminki e, konuşmamıza döneceğim. E, o tür faktörlerin kişide olması lazım. Tabii şeyi hiç e, söylemiyorum. O tabii şart dürüstlük. Bu dürüstlük e, olmazsa olmaz bir şey. Yani bugün dürüst olmayan hareketleriniz belki birkaç gözükmez, e, kandırabilirsiniz ama bu ileride karşınıza kesinlikle handikap olarak çıkacaktır. Her zaman dürüstlük ön planda olmalı. Bu insan sevgisiyle birlikte olarak düşünüyorum ben bunu. Dürüst olan, olmayan bir kişiyi zaten insan sevgisi olan bir kişi olarak görmüyorum.
Burada bizim bir motifimiz var zaten. Aynadaki adam diye.
Aynen, evet.
Aynadaki adamı herkesi kandırabilirsiniz ama aynadaki adamı kandırmanız sizi büyük hayal kırıklığına uğratır. Aynadaki adamla her zaman için dost olmanız lazım, onu sevmeniz lazım ve ona gerçek dostunuzla, dostunuz olduğunu bilerekten her türlü gerçeği onunla paylaşmanız lazım. Onu kandırmaya çalışırsanız kendinizi kandırmaya çalışmış olacağınız gayet açık ve ortada.
Aynen.
Dürüstlüğün ötesinde siz hizmet sektöründe de yer alan firmaların sahibisiniz. Çalışanlarınıza herhalde diyor, zannediyorum ki benim gittiğim zaman karşılaştığım muamele açık ve net olmalarını da özellikle tavsiye ediyorsunuz. Yani bir müşteri geldiği zaman dürüstlüğün neticesinde anlaşılır ifadelerle olayı özetlemelerini de tavsiye ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz iletişimde sizin ne söylemek istediğiniz, neyi söylediğiniz, karşınızdakinin neyi anladığı hiçbir zaman sağlıklı bir iletişim yok ise çakışmaz.
Ne anladım? Çakışmaz.
Dolayısıyla zannediyorum siz elemanlarınıza sağlıklı iletişim yolunda da tavsiyelerde bulunuyorsunuz.
Ee, sadece tavsiye değil, tabii bu yeteneğini geliştirmek için e, zaman zaman e, seminerler e, gibi dış kaynaklı destekler sağlıyoruz e, belirli ortamlarda. Bizim size şöyle söyleyeyim, ciromuzun yaklaşık yüzde ikisini e, elemanlarımızın e, gelişmesi için, e, eğitimleri için e, harcarız. E, Bu da bu söylediğiniz iletişim ön birebir müşteriyle ilişkili temasta olan elemanlarımızı göndermiş olduğumuz seminerlerden bazılarıdır.
Peki e, siz hem sivil toplum örgütlerinde, önde gelen bir sivil toplum örgütünde üyesiniz, hem de meslek örgütlerinde üyesiniz.
Tabii ticaret odası.
Genel olarak bu çerçevede diğer görüştüğünüz, konuştuğunuz iş adamlarının İnsan kaynakları, insana yatırım konusunda bu kadar cömert davrandıklarını gözlemliyor musunuz?
Şimdi benim geçmişimde çok uluslu bir şirkette profesyonel olarak çalışmak da var. Bu nedenle o şirketle bazı şirketleri mukayese edebiliyorum. Ama genelde başarıya ulaşmış büyük hacimli şirketlerin hepsinde, ben de zaten onlardan esinlendim. Ben de onların bir öğrencisiyim. Orada öğrendiklerimi kendi şirketlerimde uygulamaya çalışıyorum. Hepsinde var ama e, bazı küçük ölçekli şirketlerde özellikle daha kurumsallaşmamış ya da kurumsallaşmayı düşünmeyen şirketlerde elemanlara verilen bu desteğin olması gereken gibi olduğunu sanmıyorum. Sanmıyorum değil, biliyorum.
Evet.
E, çünkü onlardaki şirket değerleri daha farklı düzeyde. Daha farklı şeyler daha önemli.
Evet.
E, bu nedenle, ama ben size şöyle söyleyeyim, onlar da e, rekabet ortamında rakiplerini inceledikleri zaman, biz benchmark deriz, baktıkları zaman neyi daha iyi yapıyorlar, neleri daha iyi diye gördükleri zaman, eğer bunu çalışmalara giriyorlarsa elemanlarına vermiş oldukları değerin önemini kavruyorlar ve ona göre bütçelerinde bu elemanları geliştirmek için harcamalarını arttırıyorlar.
Evet.
Ama bugün sorarsanız bu işe gerekli önem verildiğini söyleyemem.
Evet. Bu samimi açıklamanız için ben teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bizim de gözlemlerimiz bu doğrultuda. Özellikle ki kriz dönemlerinde en çabuk vazgeçilen e, hizmetler diyelim, genelde eğitim hizmetleri ve danışmanlık hizmetleri gibi, sanki o anda onlardan tasarruf edilirse bir anda kâra geçilecekmiş düşüncesini yaratan hizmetler
Bu şöyle, yani bu elemana verdiğiniz e, harcama diyeyim, onun geri dönüşünü bir anda görmek, ölçmek çok zor olduğu için ben onlara da, hani şirketlere de hak veriyorum. Yani ben de kısıyorum bazı şeylerden. Daha uzun vadede e, geri dönüşü olan şeyleri kısmak e, daha mantıklı geliyor. Bu nedenle e, dediğiniz gibi ilk e, kestikleri şey uzun vadede geri dönüşeceğini düşündükleri eleman yatırımları diyelim. Arkasından reklam e, harcamaları, giderleri gibi e, konular ve harcamlar, harcamalar geliyor.
gündeme geliyor.
O şekilde devam ediyor.
Ama bunun geleceğe yatırım olduğu da bir gerçek.
E, e, gerçek bunu hani bilseniz bile bazı şartlarda mecbur kalıyorsunuz. O da bir gerçek.
Peki, evet. Peki bu arada sizin e, kendi kariyeriniz adına Düşüncelerinizi de, yani bu yaşa gelmiş olmak, böyle bir e, başarılı iş adamı sıfatını sahip olmanın daha ilerisinde kendi adınıza nasıl bir kariyer planınız var? Kariyer herhalde bugün bitmedi sizin için. Bunun bir devamı var. O noktada ne düşünüyorsunuz? Yani biz sadece gençlere tavsiyelerde bulunmuş olmayalım. Her şeyim var, bundan sonra ne yapacağım? Köşeme çekilirim, yaşarım diyenlere bir tavsiyemiz olsun.
Onu, onu demek o biraz kişilere has. Özellikle ben şu gözlemlerim var. Aynı benim yaşıma gelmiş e, devlet sektöründe çalışan sınıf arkadaşlarım da vardı. Benim gibi özel sektörde hayatını geliştiren, e, devam ettiren arkadaşlarım da vardı. Bu demin dediğiniz gibi belli bir yaşa geldikten sonra artık ben e, köşeme çekileyim, balığımı tutayım düşüncesi daha ziyade devlet sektöründen emek, ben emekli olma yaşına geldim. Emekli e, olmuş kişilerde görüyorum. Ama özel sektörde özellikle kendi işini kurmuş, küçük de olsa, yani çalışan kişilerde böyle emeklilik kavramı diyeyim, balığını tutmak ya da köşesine çevirmek, o çok uzak bir kavram. Yani onu seksen yaşına da gelse insan düşünemiyor artık, eli ayağı tuttuğu sürece o her gün gene fabrikasına, iş yerine gidip orada bir şeylerle uğraşmak ihtiyacını hissediyor. Bu kişi, yani ben şahsen düşünemiyorum. Gideyim köşeme çekileyim, balığımı tutayım, hoş bir zevk gibi geliyor ama üç gün gitsem dördüncü gün ben iş yerimdeyim. Onu yapma olanağım artık bu geçmişin alışkanlıkları diyeyim, onu yaptırtmıyor. Ee, ama şunu da söyleyebilirim. Benim bundan on sene, on beş sene önceki hırsım, hayalim şimdi yok. O belki biraz da hani fiziksel, bünyesel, bünyenin vermiş olduğu e, aksaklıklar diyeyim, onlar engelliyor.
Yoksa beynin doygunluk seviyesine ulaşmış olması mı?
Bilemiyorum, onu ölçme olanağım olmadığı için e, beynimin ne kadar doygunluk süresine ulaştı ulaşmadı onu bilemiyorum ama eski hırsım, e, gayretim zaman içinde törpüleniyor. Ama bunun tabii bir takım başka nedenleri de var. Yani e, bu kriz ortamları, önünüze gelen bazı başarısızlıklar insanı e, bu yönde, negatif yönde etkiliyor ister istemez.
Evet.
Ama çok önümüz açık olsa, her gün e, daha farklı şeyler yapabiliyor olsam, ki isterim, ama onları yapamamış olmak belki sizi biraz frenliyor. Artık e, daha yavaş bir tempoda çalışmaya zorluyor.
Ama bu arada biliyorum ki önümüzdeki ticaret odası seçimlerinde gene komitede adaysınız.
O tabii komitede aday olmak e, bu sadece hani bir şeyler e, yapabilmenin dışında o dediğin, temin konuştuğumuz sivil toplum örgütlerinde sesinizi duyurabilmek, oralarda kendi sektörünüzle ilgili bir şeyler yapabilmek uğruna.
Yani bir yerde sizin e, bilgi ve birikim, deneyim birikiminizi başkalarının yararına da olacak bir şekilde hizmete sunmak.
Mutlaka. Mutlaka, mutlaka.
Bu anlayışı ben gerçekten e, meslek örgütü, ticaret odası, sanayi odası, ticaret borsası gibi örgütlerin içerisinde çok önemsiyorum. Bu tip bilgi ve deneyim birikimine sahip olan akil ve ehil insanların mutlaka oralarda yer alıp bu hizmeti gerçekleştirme çabası içinde olmaları lazım. Hatta yarışı içinde olmaları lazım.
Şimdi tabii burada belki konumuz değil, o yarış benim bundan on sene, on beş sene önceki fikirlerim, sektörümle ilgili. Çok güzel değişim, eğitim yuvaları açmak, herkesi eğitmek, yapmak gibi e, düşünceler, fikirler vardı ama başaramadım. Bunu başaramamamın bir nedeni de hakikaten çok zorlanıyorsunuz. Bürokrasi denilen e, ortam, o çark sizi bezdiriyor. E, şimdi tabii konumuz değil, onun da detaylarını belki başka bir sohbette e, konuşabiliriz ama e, bazı şeyleri elimizde olmayan nedenlerle yapamamış olmak çok sıkıyor, bezdiriyor, bunaltıyor, vazgeçirtiyor.
Ama mücadeleden gene de vazgeçilmiyor.
Mutlaka geçemiyorsunuz, geçemiyorsunuz ama sizi demotive ediyor.
Evet.
Bu da bir bizim iş yapma isteğinde olan kişilerin büyük bir handikapı.
Bence bunu bir handikap olarak da görmemek lazım. Bu mücadeleyi sürdürdüğümüz sürece bizden sonra sürdürecek olan arkadaşlarımız da yer alacaktır, cesaret bulacaktır. Bence bu yolda size başarılar dilemek istiyorum. Son derece önemli. Aslında bu yolda çalışıp kariyerlerine kariyer katmak isteyen herkesin bir şekilde bir yarışın içinde olması lazım. Evet, bugün konuğumuz sevgili dostum Heves Gülay'dı. Kendisiyle iş adamı gözüyle kariyeri dilimiz döndüğünce, aklımız yettiğince değerlendirmeye çalıştık. Gördünüz, bizim yaşlarımızdaki kişilerin bile aslında kariyerlerinin geleceği adına bir takım planları var. Çünkü kariyer yolu sizin yaşamınız boyunca süren bir yol. Doğumunuzla başlayıp ta ki tekrar diğer tarafa göçünceye kadar bu yolda çaba harcamanız gerekiyor. Zaten Albert Einstein da bu konuda şöyle bir söylemde bulunuyor. Hayatı yaşamanın iki yolu var diyor. Bir tanesi hiçbir şey mucize değilmiş gibi yaşamak. Diğeri ise her şey mucizeymiş gibi yaşamak. Siz hangi yolu tercih ederseniz edin. Ama çok çalışın, sebat edin, azim gösterin ve sizi mutlu edecek olan ne ise ona sahip olun. Sahip olduğunuzda da sakın ola ki şükretmeyi unutmayın. Gelecek cumartesi bir başka konuğumla kariyer ve yaşam üzerine sohbetimize devam edeceğiz. Sizlere iyi bir hafta sonu ve arkasından başarılı bir hafta diliyorum. İyi günler.